Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte Tic Tac Toe oynayacağız arkadaşlar. Hazırsanız girelim. Girdik arkadaşlar, hemen girelim. Ben son bunu oynuyordum. Hemen yapalım. Orta olsun. Hemen başlayalım. Ve belli bitti arkadaşlar. Şöyle yapsak. Hayır. Arkadaşlar. Niye hep buradan başlıyor? <coughs> Hemen bir zor seviyesine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar çünkü çok kolay seçtim. Ya niye bu? Görmedim. Tamam, girdi. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hepinize bay bay. Diğer Nimo.